Selamünaleyküm değerli dostlar, vefalı dostlar. An itibariyle İstanbul'dayız. Türkiye'deki birçok şehri gezdikten sonra bugün İstanbul'dayız. Türk-Azerbaycan Dostluk Derneği'nin ortaklığıyla şu anda Başakşehir'deyiz. Burada küçük kardeşlerimizi kışlık kıyafetlerle sevindiriyoruz.
Ben Aydınur Derindere, Almanya'dan geliyorum. Bugün burada Florya'da Dünya Ahıska Türkleri Birliği Merkezi'nde çocuklarımızı giydiriyoruz. Hepsinden ayrı ayrı güzel çocuklarımız. Onları burada böyle sevindirmek, onları neşelendirmek, onlara bir nebze de olsa mutluluk vermek, onları ellerimizle giydirmek. Yaşadıkça insan daha güzel anlatabiliyor, tarif edebiliyor. Onları sizin için burada sardık, sarmaladık, başlarını okşadık. Onları bir nebze de olsa mutlu ettik. Teşekkür ediyorum.
Şu anda yanımda Abdullah ve Ayşe var, kardeşler bunlar. Doğu Türkistan'dan gelmişler. Yetimlerimiz. Allah bu yetimleri güldüren sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün Vefa ailesine sonsuz teşekkürler. Allah'a emanet olun.